Sevgili misafirler, merkezi konumda ara kat 3+1 ayrı mutfaklı bir daireye sahip olmak istiyor musunuz? İşte fırsat ayağınıza geldi. Sevgili misafirler, 3 tane geniş yatak odamız var. Çok ferah kullanımlı bir salon alanımız var. Güzel bir balkonumuz var. Ara kattayız. Birinci kattayız. 2 tane WC'miz var. Hilton Grup banyomuz var. Her şey zevkinize göre tasarlanmış bir durumda. Merkezi bir konumdayız. Bütün her yere çarşı merkeze yürüyebileceğiniz mesafede. Plaja 2,5 kilometre mesafedeyiz. Sevgili misafirler, 0 yaşında. 0 yaşında hiç oturulmamış, kendine göre tasarlayan müteahhit bugün burayı satışa sunuyor. Bu bir avantaj. Çok da kaliteli bir gayrimenkule beraberiz. Bu çok güzel gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam, gayrimenkul ve portföy uzmanı.